Dikkat, bu denemeleri çözmeden 2025 YKS'ye girmeyin. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2025 YKS'ye 39 gün kaldı. Çalışmalara devam ediyoruz. Herkese kolaylıklar diliyorum. Önemli bir bilgilendirme yapacağım. 2025 YKS tayfaya ayrıntılara geçmeden YKS ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, iki tane Türkiye geneli deneme sınavı yapılacak. Bu deneme sınavlarına katılmadan sınava sakın girmeyin. Bu deneme sınavlarında yer alacak soru tipleri 2025 YKS'de sizin karşınıza çıkabilir. Deneme sınavlarının tarihleri birincisi 26 Mayıs 1 Haziran tarihleri arasında yapılacak. İkincisi de 10-15 Haziran tarihleri arasında Türkiye geneli olarak uygulanacak. Deneme sınavları TYT, AYT ve yabancı dil şeklinde olacak. Bu denemeler hem katılımcı sayısı açısından önemli, yani kendi durumunuzu Türkiye geneli içinde göreceksiniz, hem de soru tipleri açısından önemli. Arkadaşlar, artık YKS sorularını ÖSYM ve MEB birlikte ortak hazırlıyorlar ve burada MEB yayınlarındaki soru tarzları, soru tipleri çok önemli hale geldi. Bu nedenle yukarıda söylediğim tarihlerde yapılacak MEBİ deneme sınavlarına katılmanızı öneriyorum. Bir nevi YKS provası diyebilirim arkadaşlar. Hem soru tiplerini görmeniz açısından hem de daha geniş bir kitle içinde akademik durumunuzu görmeniz açısından önemli iki tane sınav. Bu sınavlara katılmayı ihmal etmeyin derim. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.